Aşağıdaki soruları verilen metne göre cevaplayınız. Bakalım. A. Bu metnin konusunu yazınız. B. E, bu metne getirilebilecek bir başlık bulunuz. Bakalım arkadaşlar. E, tiyatroda ses, oyuncunun canlandırdığı karakterin kişiliğini yansıtmasının bir parçasıdır. Sesini canlandırdığı karakterle uyumlu bir şekilde kullanabilen oyuncu, bedenini, jest ve mimiklerini de iyi kullanırsa başarılı bir karakter sergileyebilir. Ee, yani oyuncunun sesiyle hareketleri uyum içinde ve yansıttığı karaktere uygun olmalıdır. Tiyatro ancak bu şekilde başarıya ulaşır. Şimdi burada bu metnin konusu ne? Bunu bulacağız. Konu neydi? Yazarın üzerinde söz söylediği, yazarın e, bahsettiği şeydi aslında. Bakın son cümleye bakacaksak tiyatro ancak bu şekilde başarıya ulaşır dedi. O zaman bu metindeki e, anlatılanlardan da yola çıkarak ne diyebilirim? Tiyatronun başarılı olmasının yolları diyebilirim. Yukarıda çünkü bunları anlattı. Şöyle diyelim. Tiyatronun, tiyatronun başarılı olmasının yolları. Şimdi bu metne getirilebilecek bir başlık bulunuz. Metin e, konusunda, yani metinde anlam konusunda başlık önemli bir konu arkadaşlar. E, başlık tüm metni kapsayacak nitelikte olmalı. Konuyla ve ana fikirle e, aynı doğrultuda olmalıdır. Konu için bulduğumuz kelime veya kelime grupları çoğu zaman başlık olarak kullanılabilir. Ama biz burada hem konuyu hem de başlığı bulacağımız için ne diyebiliriz? Ee, şöyle bir başlık olabilir. İyi ya da iyi yazmayalım. İyiyi siliyorum. Başarılı bir tiyatro nasıl olur? Soru işareti koydum. Yukarıya sığmaz diye aşağıya yazdım. Bakın bir soru cümlesi halinde başlık bulabiliriz. Ee, bu tarz sorular açık uçlu sorular arkadaşlar. Açık uçlu sorularda da birden fazla doğru cevap olabilir. Aynı şeyi farklı kelimelerle ifade edersiniz. Bunlar da kabul edilebilir. Amaç burada sorduğu sorunun, yani bana kitabın sorduğu bu metnin konusunu yazınız dediğinde benim metni anladığımı tespit etmek ve metnin konusunu bulabildiğimi tespit etmektir. Yoksa tek bir cevap vardır, illa buna ulaşacağız diye bir şey yoktur. Cevabımız bu şekilde.
Doğanın güzellikleri konulu bir dörtlük yazınız. Dörtlüğünüze uygun bir başlık koyunuz demiş. Ee, bunu hem başlığını bulacağız hem de dörtlüğü kendimiz yazacağız. Bunu istiyor bizden. Ee, genellikle arkadaşlar e, düz yazı yazarken de şiir yazarken de kendimiz üretirken ne yapmalıyız? Ee, başlığı en sona bırakmalıyız. Bazen başlığı atarak yazıya başlıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda başlıktan, yani başlığın ifade ettiği konudan veya başlığın ifade ettiği kavramdan uzağa düşüyoruz, uzaklaşıyoruz. Ama önce yazıyı yazıp veya şiiri yazıp sonra başlığı yazarsak ne olur? Daha kapsayıcı bir başlık bulabiliriz ve bu sayede hatalardan uzak durmuş olabiliriz. Doğanın güzellikleri olacak arkadaşlar şiirimizin konusu. Şöyle başlayalım. Doğa ne kadar güzel. İnsanlar neşeyle güler. Doğa neşesiz kalmaz dedim. Çocuk oyunsuz durmaz. Doğanın güzellikleriyle ilgili doğa ne kadar güzel diye başladım. İnsanlar neşe, e, neşeyle gülüyorlar. E, doğa asla neşesiz kalmayacak. Çocuk da oyunsuz kalmayacak dedik. Buna başlık olarak ne verebiliriz? Doğa ve neşe koyabiliriz veya sadece doğa yapalım başlığımızı. Başlığımızda yazdım. Etkinliğim bu şekilde. Sizin yaratıcılığınıza kalmış bir etkinlik arkadaşlar. Sizler de kendiniz birer dörtlük yazabilirsiniz. Bu şekilde etkinliği tamamlarız. Bu metne getirilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Yuri Gagarin'in uzay macerası. B. Yuri Gagarin'in başlattığı çağ. C. Yuri Gagarin'in teknolojideki yeri. D. Uzay yolculuklarının tarihçesi. Şimdi metni okumamız lazım başlığı belirlemek için. Başlık metnin konusuyla bağlantılı olmalı ve metnin, metinde anlatılanların tamamını kapsamalı diyorduk. Bakalım.
Rus kozmonot Yuri Gagarin'in uzaya gerçekleştirdiği yolculuğun ardından tam altmış üç yıl geçti. Gagarin muazzam bir cesaretin gerektiği tehlikeli bir görevi üstlendi. O vakitlerde hakkında çok az bilginin olduğu gizemli bir yer olan uzaya kurtarma kontrolü olmayan bir uzay mekiğinde yola çıktı. Bu arada onu fırlatacak roket de başarılı olana kadar çok sayıda başarısız denemeye imza attı. Sonunda başardı ve Yuri Gagarin uzaya giden ilk insan ünvanını kazandı. Şimdi burada Yuri Gagarin'in cesareti ve uzaya gidişi anlatılmış. Dolayısıyla başlığım için en uygun şık hangisi olur? Tabii ki A şıkkı, Yuri Gagarin'in uzay macerası. Metnin tamamında Yuri Gagarin'in uzay macerasından bahsetti arkadaşlar. Cevap Adana.